Merhaba, ben Avukat Ayşegül Hanyaloglu. Bu bölümde sizlerle kişisel verilerden bahsedeceğiz. Kişisel veri nedir? Özellikle son zamanlarda çok revaçta olan bir konu. Çünkü kanun uygulanmaya başladığından beri bu konuda sorular geliyor ama yine de biz konuyu kişisel verilerin yanında kişisel sağlık verileriyle birlikte inceleyeceğiz. Birkaç videodan oluşacak bölümümüz. Kişisel sağlık verilerini nasıl işleyebiliriz? Kimler işleyebilir? İstisnaları neler? Özellikle pandemide işlenen çok yoğun kişisel sağlık verileri var. Bunlar hangi durumda ihlal oluşturur? Onları birlikte göreceğiz. Aslında bu yasa nispeten yeni bir yasa olduğu için yargıda birikmiş içtihatlar yok. O nedenle Kişisel Verileri Koruma Kurulu'nun bu konuda bazı ihlaller konusunda kararları var. O kararlardan yola çıkarak bazı incelemelerde bulunacağız. Onun için bu video serimizde birkaç videodan oluşacak bu seri. Kişisel verilere ilişkin karar örnekleri inceleyeceğiz. Daha çok pratikten bazı örnekler vererek bu konudaki soruları yanıtlamaya çalışacağız. Sık sorulan sorulardandır dediğim gibi. Öncelikle ilk etapta kişisel veri nedir ona bakmak lazım. Aslında çok basit bir tanım kişisel veri. Çünkü adı üzerinde bir kişiyi belli etmeye yarayan, onu tanıtmaya, ona ulaşmaya yarayan tüm veriler aslında genel kavramıyla bir kişisel veridir. Örneğin bir isim, soyadı, TC kimlik numarası, o kişinin dernek üyeliği, dini, mezhebi, onu diğerlerinden ayıran özellik, örneğin araba plakası, bunların hepsi hobileri birer kişisel veridir. Çok geniş bir kavram aslında kişisel veri. Adı üzerinde gerçek kişilerin kişisel verisi olur. Tüzel kişilerin yani şirketlerin kişisel verisi olmaz. Dolayısıyla burada korunan aslında gerçek kişilerin verisidir. Şirketlerin olsa olsa ticari hayatta sırları olabilir, mesleki sırları, gizlilikle korunması gereken kuralları olabilir. Şimdi dedik ya kişisel veriler geniş bir kavram. Büyük bir daire olarak düşünürsek onun içinde yer alan hassas nitelikli kişisel veriler var. Bu hassas nitelikli kişisel verilerin içerisinde de sağlık ve cinsel hayata ilişkin veriler var. Biz bundan sonraki bölümlerde de buna çok atıfta bulunarak özellikle sağlık verisine ilişkin korumayı, yasanın neler getirdiğini ve kimlerin işleyebileceği konusunda örnekler vereceğiz. Şimdi kural olarak kişisel veri kavramından yola çıktığımız için kişisel verilerin nasıl işleneceğini isterseniz kısaca aktaralım. Çünkü yasada bu konuda net bir düzenleme var. Aslında kural olarak kişisel veriler ilgilisinin izni olmaksızın kullanılamaz. Aslında bu bir yaşam biçimidir, bir alışkanlık, bir kültürdür bir taraftan bakarsanız. Çünkü örnek vereyim, birisinin telefonu sizde var, arkadaşınız istedi, Ayşe'nin telefonunu bana verir misin diye pat diye verebiliriz. İşte o anda yasanın ihlal saydığı bir şeyi aslında gerçekleştiriyoruz demektir. Bir kişiye ait özel veriyi, kişisel veriyi onun izni olmadan kullanmamız uygun değil, yasaya da hukuka da aykırı.
Kişisel verilerin nasıl işleneceği konusunda Kişisel Verileri Koruma Kanunu 5. maddesi aslında bir düzenleme yapmış. Diyor ki kanunda açıkça öngörülmesi halinde işlenebilir. Kanun diyorsa bu veriyi işlemek durumundasınız, o zaman özel bir izin almamıza gerek yok. Örnek verelim. Diyelim siz bir işverensiniz. İşe giren kişinin, çalıştırdığınız kişinin bilgilerini almak ve onu SGK'ya, bir sosyal güvenlik kurumuna iletmek durumundasınız. Yani yasadan kaynaklanan yükümlülükleriniz var. Veya fiili bir imkansızlık varsa orada da ilgilinin açık rızasını almaya gerek yok der yasa. O da nedir? Örnek vereyim. Yasa diyor ki fiili imkansızlık nedeniyle rızası alınamayacak durumda bulunan kişinin ya da hukuken rızası geçersiz olan kişinin hayatı söz konusuysa, beden bütünlüğü söz konusuysa o zaman açık rıza almaya, ilgilinin rızasını almaya gerek yok. Örneğin bir trafik kazası oldu. İlgili kişinin üzerinde bir cep telefonu var ve yakınlarına ulaşmak durumundasınız. Evet, onun bir kişisel verisidir ama bunu kullanabilirsiniz. Çünkü o anda rıza gösterecek durumda değildir. Bir de yasa diyor ki veri sorumlusunun, yani bu veriyi alan kişinin, eğer şirket iseniz şirketin ya da bir muayenehane işletiyorsanız muayenehanedeki hekimin hukuken yerine getirilmesi gereken yükümlülükleri sebebiyle bu veriyi paylaşabilir ancak ilgili kişinin rızasını almasına gerek yoktur şeklinde açıklaması var. Dolayısıyla özetlersek kişisel veriler aslında ilgili kişinin izni olmadan kullanılamaz. Yasada bazı istisnalar vardır ve istisnalar hakikaten geniş tutulmuştur. Fakat yasanın 6. maddesinde özel nitelikli kişisel verileri saymış. Hangi durumlarda hangi verilerimiz özel nitelikli kişisel veri, hassas verilerimiz, onları saymış yasa. Bunun içerisinde kişilerin ırk, din, mezhep, felsefe, inanç, üye olduğu dernekler, vakıflar, güvenlik ve ceza mahkumiyetine ilişkin bilgiler, sağlık ve cinsel hayata ilişkin bilgileri, biyometrik verilerini özel nitelikte hassas kişisel veri saymıştır. Dolayısıyla bunlar özellikle ilgilinin açık rızası olmadan kullanılamaz. Şimdi sağlık verileri konusuna geldiğimizde bir istisna yaratmış yasa. Diyor ki kamu sağlığının korunması, koruyucu hekimlik, tıbbi teşhis, tedavi, bakım hizmetleri, sağlık hizmetlerinin finansmanı ve planlanması için, burası çok önemlidir, sır saklama yükümlülüğü altında bulunan kişiler ve yetkili kurum kuruluşlar tarafından ilgilinin rızası, açık rızası alınmaksızın işlenebilir. Bu bizim açımızdan çok önemli bir madde. Özellikle bu pandemi döneminde ne şekilde sağlık verilerinin işleneceği bu kural üzerinden ileriki bölümlerde sizlerle paylaşacağız ve bu konuda sağlık verileri konusunda kurulun yapmış olduğu, vermiş olduğu kararları paylaşacağız.
Hemen burada yeri gelmişken pandeminin başında WhatsApp'ta dolaşan bir haber vardı, bir paylaşım vardı ve zaman zaman yaşayarak da gördüğümüz bir olay vardı. O konuyla ilişkin bir bilgilendirme yapayım. Örneğin bir sitede yaşıyorsunuz. Site sakinlerinden birisi Covid oldu. Tabii sitenin yöneticisi de diğer sitede yaşayanları koruyabilmek adına böyle bir bilgilendirme diğer yaşayanlara yapmalı mı? O sitede yaşayan kişilere yapmalı mı? Yapıldığına dair işte bir ilan asılıp 14 nolu dairede yaşayan şu kişi maalesef Covid olmuştur, kendisine geçmiş olsun diliyoruz gibi bilgilendirmelerin yapılması site yöneticisinin görevi mi? Bunu yapabilir mi? Bu hukukçular arasında da tartışıldı ama az önce okuduğum maddeye bakıldığında bunun bir sağlık verisi olduğu ve sağlık verisinin kişinin iznini almadan paylaşabilmek için özellikle bir sınırlama getirildiği, onun da yetkili kurum kuruluşlar veya sır saklama yükümlülüğü altında bulunan kişiler olarak belirlendiğini yasada görüyoruz. Sır saklama yükümlülüğü kimlere aittir? Sağlık çalışanlarına. Demek ki hekim olması gerekir ilgili kişinin açıklayabilmesi için. Dolayısıyla kamu sağlığı öne sürülerek site yöneticileri veya toplu halde yaşanan yerlerdeki kişiler, apartman yöneticileri bunu bir ilan panosuna asarak bilgilendiremez. Kimsenin hangi dairenin, hangi kişinin Covid olduğu konusunda bir bilgi veremez. Dolayısıyla bu istisna aslında sır saklama yükümlülüğünde olan sağlık çalışanlarına tanınmış bir istisnadır ve aynı zamanda yetkili kamu kurum ve kuruluşlarına tanınmıştır. Bu hatanın da düzeltilmesi gerekir. Toparlarsak dediğim gibi kişisel verilerin içerisinde çok sıkı korunan bir noktadır kişisel sağlık verileri. Onunla ilgili kuruma iletilmiş olan şikayetler ve alınmış olan kararları sizlerle birlikte paylaşacağız.